Evet. Sonunda Ezel'i bitirdim ve Dayı filmine tam hazır bir şekilde bekliyorum. Ufuk Bayraktar'ı gerçekten Ezel dizisinde çok beğendim ve özel bir ilgi oluştu adama karşı bende ve son dönemlerde çok büyük skandalları çıktı ama gerçekten çok büyük oyuncu ve bu filmi gerçekten çok merak ediyorum. Defalarca kez ertelendi. Geçtiğimiz sene bir fragmanı çıkmıştı ve daha ben diziyi izlemeden o fragmanı izlemiştim ama diziyi izledikten sonra bu fragmanı, yeni teaser bu arada bu. Bu teaser'ı izledikten sonra gerçekten taşlar ufaktan yerine oturuyor. Hep birlikte fragmanı izleyelim, bir analiz edelim, neler olabilir, taşları bir yerine oturtalım. Benim kadar siz de merak ediyor musunuz Dayı Bir Adamın Hikayesi filmini? Yorumlarınızı da bekliyorum. 2021 yılında çıkacağı söyleniyor Kasım'da. Bekleyip göreceğiz. Hadi fragmanı izleyelim. Fragmana geçmeden önce ufak bir duyuru. Az önce yazı olarak geçtim ama Ufuk Bayraktar'ın, yani bu Dayı filminin Ezel'deki karakterle bir bağlantısı olmayacakmış. Ufuk Bayraktar açıkladı bunu. Büyük bir hayal kırıklığı oluştu bende. Muhtemelen anlaşamadılar ve o yüzden böyle bir yola gittiler. Çünkü ilk fragman direkt olarak Ramiz Karaeski karakterini anlatıyordu ama burada ikinci fragmanda belki de bu kadar ertelenmesinin sebeplerinden biri de o olabilir diye de düşünüyorum. Fragman boyunca Ramiz Karaeski'den esintiler olduğunu söylüyorum sürekli ama fragmanı daha önce bu bilgiyi edinmeden önce izlediğim için buna çok takılmanızı tavsiye etmiyorum. Hadi fragmana başlayalım. Ve bu arada 20 milyon TL'lik bütçesiyle bayağı yüksek bütçeli bir film olacağı da söyleniyor.
İnsan doğar ve ölür.
Dayı mı bu ya?
Bir süre verilir ona.
Evet. Bu, sen farklı bir ses tonu var gibi.
Öğrensin, anlasın. Eğer yanlışı varsa sonunda doğruyu bulup düzeltsin diye.
Geçtiğimiz fragmanda başkası seslendiriyordu. Muhtemelen geçtiğimiz fragmandan daha farklı bir noktaya gidilmiş ve yeniden bazı sahneler, bazı kısımlar yeniden çekilmiş gibi hissettim ben bu fragmanı izlerken.
Kimi kalabalık bu yolda, kimi de tek başına.
Evet. Ya bu ana hikayeye nasıl bağlayacaklar? Bu ana hikayeye bağlı bir hikaye mi olacak? Bununla alakalı internette araştırdım ama bir şey bulamadım ben.
Racon belli. Sabreden varır hedefe sonunda.
Yani normal hali bence eski hali daha bir karizmatikti. Burada birazcık daha böyle kara dayıya benzemiş sanki.
Biraz kısa bir fragman olmamış mı? Dizi çıkacak ama hala bir şeyler göremiyoruz. Yani film bu arada çıkacak ama bir şeyler göremiyoruz. Ben daha fazla şey görmek istiyorum. Yakında hala. Niye yakında abi? Normalde geçtiğimiz fragmanda hapisten çıktığı bir sahne teaslemişlerdi ve o sahne muhtemelen daha böyle filmi teaslemek için çekilmiş bir şeydi. Aslında dizinin içerisinde, filmin içerisinde olacak bir şey değil gibi hissetmiştim ben o zaman da. Muhtemelen farklı bir Ufuk Bayraktar portföyü izleyeceğiz bu filmde. Çünkü onun üzerinden daha Covid yüzünden çok sular aktı. Film bayağı ertelendi. Dediğim gibi 2021 Kasım ayında gelecek. Dizideki hem Ramiz Karaeski yaşlı hali hem de gençliği Ufuk Bayraktar inanılmaz işler çıkartılmıştı. Keşke Tuncel Kurtiz ölmeseydi de bu filmde de ufak da olsa bir rolü olsaydı diye çok içten içe çok geçirdim kendimce. Gerçekten çok güzel olabilirmiş. Seslendirmeleri belki o yapsaydı çok güzel olabilirmiş. Ama bu yaşanamadı ama yine de Ufuk Bayraktar'ın o geçmiş sekanslarının bir film halinde izleyebilecek olmak gerçekten çok güzel. Bana sanki böyle dizide anlatılmayan bir ara hikayeyi anlatacaklarmış gibi düşünüyorum. Daha böyle Selma hikayesine, daha böyle Kenan hikayesine odaklanmadan dayının daha tek başına, tek tabanca bir hikayesine odaklanacaklarmış gibi geliyor. İnşallah güzel bir şey yaparlar ve güzel olur ve devamı gelir. Ufuk Bayraktar'dan böyle bir şey izlemek gerçekten hoş olabilir. Çıktığı dönem sinemaya gideceğim ve sinemada izlemeyi düşündüğüm filmler arasında. İzledikten sonra da üzerine bol bol konuşacağız zaten Dayı filmini. Siz Ezel'i izlediniz mi? Ben çok sonra izleme fırsatı bulabildim ve fan club oldum tabii ki de. Ama gerçekten çok iyi dizi. Filmi de bir noktaya kadar çok büyük hype'lı olmasam da daha öncesinde diziyi bitirdikten sonra gerçekten hype'ım ikiye katlanmış durumda. Neyse, film çıkınca hep birlikte üzerine konuşacağız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.